Arkadaşlar merhaba. Bugün yedinci sınıf sosyal bilgiler dersinde konumuz biz konuksever bir milletiz. Biz konuksever bir milletiz konusu başlığı altında bugün önyargı, kalıp yargı ve ayrımcılıktan bahsetmeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar, bir toplumu oluşturan bireylerin hepsi her yönden aynı özelliğe sahip olamaz. Gerek toplum olsun, gerek toplumu oluşturan gruplar olsun, kurumlar olsun, bu grup ve kurumların içindeki her birey aynı özelliğe sahip olamaz. Fakat insanlar bir toplumu, bir grubu tanımaya çalışırken, onların kültürlerini anlamaya çalışırken, onların sahip olduğu özellikleri dikkate alarak sınıflandırma yaparlar. İşte insanlar bu süreçte neye başvurur? Kalıp yargılara. Yani biz insanlar tanımadığımız veyahut tanımak istediğimiz gruplara, toplumlara karşı zaman zaman kalıp yargıları ve ön yargıları kullanabiliyoruz. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz de evvela kalıp yargının düşüncelerden oluştuğunu, ön yargının duygular sonucu ortaya çıktığını bilelim. Zaten kalıp yargı ve ön yargı davranış haline gelirse ne ortaya çıkacaktır? Ayrımcılık. O zaman başlamadan şunu ifade etmekte fayda var. Gerek ön yargılar, gerek kalıp yargılar toplumda ayrımcılığa sebep olduğu için hepimizin uzak durması gereken şeylerdir diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Kalıp yargı ne demek? Tanımını vermişiz. Şöyle bir bakalım. Kalıp yargı, kanıtlanamayan, inançlara dayanan, tahmini ve duygusal olabilen, gerçeğin tamamını göstermeyen, herhangi bir kişi hakkında kısa yolda bilgi edinmeyi sağlayan, toplumda sorgulamadan hızlı bir şekilde yayılan, olumlu veya olumsuz nitelendirmelerdir diye tanım yapmışız. Tekrar edelim. Kalıp yargı, kanıtlanamayan inançlara dayanan, tahmini ve duygusal olabilen, gerçeğin tamamını göstermeyen, herhangi bir kişi hakkında kısa yoldan bilgi edinmeyi sağlayan, toplumda sorgulamadan hızlı bir şekilde yayılan, olumlu ve olumsuz nitelendirmelerdir diyebiliriz. Özetle ne diyeceğiz kalıp yargı için? Bir grup veyahut bir topluluk için Genel ifadelerde bulunuyoruz. Fakat bu ifadeler e, tamamen gerçek dışı, sorgulanmadan ortaya çıkmış ifadeler olabilir. Önyargı ise bir kimse veya bir nesne ile ilgili belirli olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargılardır demişiz. Tekrar ediyorum. Önyargı bir kimse veya bir nesne ile ilgili belirli olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargılardır. Dikkat demişiz. Önyargı ile kalıp yargı birebir aynı şey değildir. Fakat birbirlerini tanımlar. Şöyle ki çocuklar, önyargı ile kalıp yargı birebir aynı şey değil. Neden? Kalıp yargılar olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Kalıp yargılarda daha çok e, bir toplum üzerine genel bir ifade vardır. Kalıp yargılar daha uzun sürelidir. Uzun, ön yargılar ise kalıp yargılara göre daha fazla olumsuzluk içerir. Olumsuzluk içeren cümleler ağırlıktadır. Ön yargılar, kalıp yargılar neye neden olur? Ayrımcılığa. Bakın dikkat demişiz. Ön yargı ile kalıp yargı birebir aynı şey değildir. Fakat birbirlerini tamamlar. Kalıp yargılar olumlu veya olumsuz olabilir. Örneklerini göreceğiz birazdan. Ön yargılarda ağırlıklı olarak olumsuz yargılar akla gelir. Kalıp yargılar ve ön yargılar ayrımcılığa neden olur. Kalıp yargıların başlıca özelliklerini şöyle sıralandırmışız. Bir kültürün tüm mensupları tarafından paylaşıldığı varsayılan özellikleri içine alır. Yani bir kültür, bir kültürü oluşturan ya da bir toplumun kültürüne ait unsurlar hakkında yorum, ifadede bulunurken bütün mensupları, kalıp yargı kullanıyorsak bütün mensupları içine alabiliyoruz. Ne dedik? Bir kültürün tüm mensupları tarafından paylaşıldığı varsayılan. Yani belli özellikleri bütün gruba ne, yap- ne yapabiliyoruz? Atfedebiliyoruz. Diğeri bu özellikler sayesinde insanlar bilgilendirilir. Bu kategoriye veyahut kategorilendirilir. Bu özellikler sayesinde insanlar kategoriye sokulur, sınıflandırılır. Kategoriye dahil edilen insanların yeteneklerine, kişisel özelliklerine, nitelik ve davranışlarına ilişkin beklentiler içerir kalıp yargılar. İlk kez karşılaşılan durumlarda basit ve hızlı bir şekilde bilgi vericidir kalıp yargılar. Kalıp yargılar genelleştirme ve özelleştirme yoluyla olabilir. Örneklerle anlayacağız. Bakın, kalıp yargılara örnekler.
A ülkesi halkı ukaladır. A ülkesini düşünelim. Bu A ülkesinde altmış milyon insanın yaşadığını düşünelim. Sevgili arkadaşlar, altmış milyon kişinin de ukala olması söz konusu değildir. Konunun başında ne söylemiştik? Bir toplumu oluşturan her birey aynı özelliklere sahip değildir. Şimdi nasıl oluyor bu kalıp yargı ortaya çıkıyor? Bu kalıp yargılar bir kişinin veyahut birkaç kişinin ön yargıları mı diyelim, aynı fikirlere sahip insanların ön yargıları sonucu oluşmuş veyahut birkaç kişiyi tanımışlar, bu ifadeleri bulun, bir takım ifadelerde bulunmuşlar ve bu ifadeleri kulaktan kulağa hızla yayılmış, ardından bütün dünyada şöyle bir yargıya ulaşılmış. A ülkesi halkı ukaladır. Oysa ki bir ülkenin bütün vatandaşlarının ukala olması söz konusu değildir. Bakın başka bir kalıp yargı. B ülkesi halkı ya topçu olur ya da dansçı. E, B ülkesi halkında sadece topçu ve dansçıların oluştuğunu düşünelim. Bunların var olduğunu düşünelim. E, B ülkesinde kasap yok, berber yok. Gençler ne olacak? Bunlar hayatlarını nasıl devam ettirecek? Gördüğünüz gibi tamamen kalıp yargı, gerçeğin ta kendisi değil. Tanımı verirken öyle demiştik. Uzak doğulular sempatiktir. Evet, uzak doğulular genelde sempatiktir diye hepimiz bu kanı bu kanıya varmışızdır. Veya çoğumuz bu kanıya varmışızdır. Fakat uzak doğuluların hepsi sempatiktir diye bir şey söz konusu değil. Uzak doğuluların içinde de cani var. Uzak doğuluların içinde de katil var. Uzak doğuluların içinde de kötü insanlar, yanlış insanlar veyahut sempatik gelmeyen insanlar var. C ülkesi halkı disiplinlidir. Evet, disiplinli insanlar olabilir C ülkesinde. Fakat bu C ülkesindeki herkesin disiplinli olduğu anlamına gelmez. Gördüğünüz gibi bir özellik genele yayılıyor. Veyahut özellikler genele yayılıyor. E bu kalıp yargılar neye neden olacaktır? Ayrımcılığı. Az önce kalıp yargılar için şöyle demiştik. Hızlı bilgi verir. Hani bir şehire gittiğimi düşünelim. Bir ülkeye gittiğimi düşünelim. Mesela A ülkesine gittiğimi düşünelim. Ben A ülkesi halkı ukaladır bilgisine, kalıp yargısına sahibim. Bu ben de A ülkesi halkına karşı olumsuz tutum sergilememe sebep olur. Hızlı bu aldığım, hızlı cereyan eden bu bilgi bende ayrımcılığa neden olabilir.
Değerli arkadaşlar, önyargı, hani tanımını yaptık, bir kez daha tanım yapacak olursak, önyargı bir kişiyi veyahut bir nesneyi daha tanımadan, onun hakkında hiçbir bilgi sahibi olmadan kesin bir kanaate varmadır, bir yargıya varmadır. Son derece yanlıştır. Önyargılar, başlarken söyledik, kalıp yargı ile önyargılar birebir aynı şeyler değildir. Birbirlerini tamamlar. Önyargılar kalıp yargılara göre daha çok olumsuzluklar içerir. Önyargılar olumsuz kavramlardan, olumsuz düşüncelerden, olumsuz duygulardan ibarettir. Hatta önyargılar için ne dedik? Duygulardır dedik. Değerli arkadaşlar, hiçbir tecrübe sahibi olmadan yorumda bulunuyoruz. Bakın ne demişiz? İlk kez maça çıkan futbolcunun topla ilk karşılaştığında ıskalamasına karşı hemen çok kötü futbolcu damgasının vurulması. Şöyle düşünelim. Stadyuma gittik, yeni bir futbolcu transfer edilmiş, yabancı bir futbolcu topa ilk vuracağı zaman da top sekti, bir şey oldu, zemin iyi değildi veya topçu hata yaptı olabilir. O an ıskalayınca kesin kanaat. Ali Veli'ye diyor ki bu topçudan hiçbir şey olmaz. Bu nedir? Ön yargıdır. Dikkat edin, ön yargılar daha ani gelişen olaylar için geçerlidir. Otelin havuzunda hiç yüzmemiş, ilk defa o havuzla karşılaşan birisi havuza pistir demiş. Yahu sen o havuza baktın mı? Sen o havuzda yüzdün mü? Görmeden yorum yaptın. Bu nedir? Ön yargıdır. E bu ön yargıların seni, senin bu ön yargıların gerek otele gerek o futbolcuya karşı haksızlık yapmana, toplumda huzursuzluk çıkmasına neden olabilir. En güzeli her şeyi, her olayı, her nesneyi, her insanı iyice tanıyıp sonra yargıda bulunmaktır. E bir diğeri, okula yeni gelen öğretmen olmuştur hepimizde. Mizacına bakıyoruz. Yahu bakıyoruz ki bu öğretmen hiç gülmedi. Karşılaştık, adam da her şeye gülecek değil. Geldi, girdi. Yahu hemen bak. Yeni gelen sosyalci çok sinirli. Oysa yeni gelen sosyalci çok gülecen, çok gülen, çok esprili birisi olabilir. Bir davranıştan, bir hareketten ne yapmamamız gerekiyor? Ee, karar vermemiz gerekiyor. Peki kalıp yargılar ve ön yargılar toplumsal yaşamı nasıl etkiler? Bir, toplumdaki bireyler başka bireylerle karşılaşmayı, o grubun dışarısına çıkmayı reddederler. Çünkü kalıp yargılar sonucunda mesela Diyelim ki dedik ki A şehri insanları cimridir. Bakın ben B şehrinden olduğum için kendimi B şehrinin dışına atamam. A şehrinin A şehrinin e, insanlarıyla ne yapamam? E, özdeşleşemem. Onlarla rahat ilişkiler kuramam. Diğer insanları ötekileştiririm. Ayrımcılık ortaya çıkar. Kalıp yargı ve önyargılar diğer insanları ötekileştirmeme ve ayrımcılığın gözükmesine sebep olur. Yine kalıp yargı ve önyargılar diğer gruplarla etkileşimin olmamasına sebep olur ve bu yargılara sahip insanlar etkileşimi reddederler. Yine aynı şekilde barışçıl ve anlayışçı bir dünya zarar görür. Dolayısıyla kalıp yargılar ve ön yargılar biz insanoğlunun hayatına zarar verir. Bizlere düşen herhangi bir olayı, herhangi bir nesneyi, herhangi bir şehri, ülkeyi ne olursa olsun tanımadan, bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmuyoruz sevgili arkadaşlar. Böylelikle toplumda huzur ne olacaktır? Daha da artacaktır. İşleyeceğimiz konu buraya kadardı sevgili arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.